Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün Edifier'ın tws600 modelinin incelemesiyle beraberiz. Bu kulaklığın mikrofonları çok iddialı olduğu için direkt mikrofon testinden başlıyorum incelemeye hiç lafı uzatmadan. Bu Bluetooth hoparlörden yüksek gürültülü sesler açacağım ve görüşme yaptığınız zaman sesinizi nasıl karşı tarafa iletiyor kulaklık, hep beraber bakalım. Evet. Şu an matkap sesi açtım. Şöyle gördüğünüz gibi. Buradaki yaka mikrofonuyla
Kulaklık arasında şu an geçişi duyuyorsunuz.
böyle bir sesle
Konuşma yaptığınız zaman sesinizi karşı tarafa bu şekilde iletecek kulaklık.
gerçekten çok yoğun bir ses var şu an burada.
Gerçekten çok yoğun bir ses var şu an burada.
Evet. Şu an bebek ağlama sesi var.
Ve sesimi kulaklığın mikrofonlarından duyuyorsunuz. Bebek ağlama sesini de engellerse artık başka da bir şey demiyorum.
Ve sesimi kulaklığın mikrofonlarından duyuyorsunuz. Bebek ağlama sesini de engellerse artık başka da bir şey demiyorum.
Yani velayet sizin efendim söyleyeyim orada olmam gerekirken ben 81 vilayetin huzurunda canlı yayına çıkıyorum.
Yanınızda bir televizyon çalışırsa eğer nasıl bir engelleme yapıyor bir de onu test edelim.
İyi yaptınız, teşekkür ediyorum.
Yanınızda bir televizyon çalışırsa eğer nasıl bir engelleme yapıyor bir de onu test edelim. Evet, şu an sesimi Edifier S600 modelinden duyuyorsunuz. Bu kulaklıkta silikonsuz bir kulaklık şu an elimde bekliyor incelemek için. Bu kulaklığın da mikrofon performansını şu an deneyimlemiş oluyoruz.
Bu yukarıdaki videoda 50 farklı kulaklığın mikrofon performansını karşılaştırdım. İçlerinde TW600 modeli de var ve bu gördüğünüz kesit o videodan alınmış. 600 modelinin mikrofon performansını diğer modellerle karşılaştırmak için yukarıdakiye basarak o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Yine görüşme amacıyla bir kulaklık almayı düşünüyorsanız da o videoya bakmanız sizin için faydalı olur.
Şu an sesimi kapalı ve sessiz bir odada Edifier TW600 modelinden duyuyorsunuz. Şimdi buradaki duyduğunuz kafe gürültüsünü bu Bluetooth hoparlörden açacağım ve bana doğru bir kafenin gürültüsü gelecek. Evet, yoğun bir şekilde bir kafenin gürültüsü bana doğru geliyor bu yönden. Sesime ne derece odaklanabiliyor? Kafenin gürültüsünü size yansıtıyor mu? Yorumlar kısmında performansını belirtin.
AirPods modeli. Bu şekilde duruyorum ki aralarda daha net bir şekilde mikrofon farkını hissedin.
CC modelinden duyuyorsunuz şu an sesini. Video işinize yararsa beğenmeyi ve videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet, bu kulaklıkta burada gördüğünüz kemik iletimli gürültü engelleme teknolojisi kullanılmış ve gerçekten yani bu zamana kadar gördüğüm kulaklıklar arasında açık ara en iyi mikrofon performansını sunan kulaklığın bu olduğunu söyleyebilirim. Bu yaptığım testi açıkçası ben de sonradan bilgisayarın montajında fark ettim ve inanamadım. Yani bu dedim, bu kadar sesi nasıl yok ediyor? Çocuk ağlamasını, matkap sesini veya bir televizyon sesini, yani düzensiz gelen sesleri de engelleyebildi. Gerçekten ben çok şaşırdım bu kadar iyi bir performans sergileyebileceğine. Kemikten sesi ileten kulaklıklar var. Yani kulağın içerisine sokmadan müzik dinletebilen kulaklıklar bulunuyor ancak bunu gürültü engelleme olarak yapabilen bir kulaklığı ben bu zamana kadar hiç görmemiştim açıkçası. Yani yanınızda davul çalsalar bile <laughs> bu kulaklıkla rahat bir şekilde görüşme yapabilirsiniz. Özellikle yüksek gürültülü ortamlarda görüşme yapmak isteyen kişilere bu modeli kesinlikle öneririm. Adamlar gerçekten mikrofon konusunda son noktayı koymuşlar. Yani Apple AirPods'tan da çok daha iyi bir mikrofon performansı sunuyor ses engelleme açısından. Evet, mikrofon performansı olarak oldukça beğenimizi kazandı. Şimdi merak edilen yine ses performansıyla devam edelim. Bu kulaklıkta 13 milimetrelik dinamik driverlar kullanılmış. Bu driver pratikte her zaman olmasa da teoride driver ne kadar büyük olursa sürücülerden daha zengin baslar ve net tizler duymamıza yardımcı olur. Bu kulaklıktan da gayet net ve berrak bir ses duyuyoruz. İlk kulağa taktığımızda geniş bir sahnesinin olduğunu hissedebildim kulaklığın. Bu kulaklıkta LDAC olarak Sony'nin geliştirdiği bir ses kodek teknolojisi bulunuyor. Bu kodek desteği iPhone'larda bulunmuyor. Bazı Android telefonlarda bulunuyor. Benim test ettiğim Mi 9T telefonumda da bu kodeği destekliyordu. Açıkçası iPhone'dan Mi 9T telefonuna geçtiğim zaman, yani biraz kulak kesildiğim zaman, yani dikkat ettiğim zaman ses kalitesindeki iyileştirmeyi fark edebildim. Yani özellikle telefonunuzda bu kodek desteği bulunuyorsa eğer sizin için daha iyi bir müzik deneyimi sunacaktır kulaklık. Son ses seviyesi olarak Apple'ın AirPods modelinden biraz daha az çıkıyor sesi, ancak yine de ortalamanın üzerinde bir son ses seviyesi bulunuyor kulaklığın. Silikonsuz bir kulaklıktan bas beklemek doğru olmaz ancak yeterli seviyede bir bas da sunabiliyor. Yine equalizer tepkisi de başarılı kulaklığın, equalizer'la istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Yine tiz performansı olarak da gayet başarılı bir şekilde rock parçaları veya vokalleri öne çıkartabiliyor kulaklık. Genel olarak kulaklığın ses rengi biraz daha midlerde toplanmış. Fiyat olarak daha önce incelediğim Fi'nin CC modeline göre iki katına yakın bir fiyata satılıyor 600 modeli, ancak yine de merak eden kişiler olabilir. Onu da bir ses performansını karşılaştırdığım zaman son ses olarak Fi'den biraz daha geride kalıyor. Sahne genişliği olarak 600 biraz daha önde Fi modelinden. Orta kısımlar yani midlerde benzerler. Tiz olarak da 600 modeli biraz daha önde. Genel ses kalitesi olarak 600 modelini ben Apple'ın AirPods modeliyle Fi'nin CC modelinin tam olarak arasında konumlandırıyorum. Fiyat olarak da tam olarak arada bulunuyor. Hatta biraz daha Apple'ın AirPods modeline yakın. Genelde tam kablosuz kulaklıklarda fiyat arttığı zaman ses kalitesi de artmıyor. Ancak bu modelde ses kalitesinin de fiyatla orantılı olarak arttığını söyleyebilirim. Yine kulaklıktan birinci amacınız müzik dinlemek ise ve kulağınızda özel bir durum yoksa silikonlu bir model de almanızı öneririm. Bu videoda silikonlu ve silikonsuz kulaklıkların artı ve eksilerini anlattım. O videoya bakabilirsiniz. Genel olarak ben ses performansı açısından kulaklıktan memnun kaldığımı söyleyebilirim. Kutu içerisinden Type-C şeklinde bir kablo ve yumuşak kese şeklinde bir taşıma kılıfı geliyor. Kutunun taşırken zarar görmemesi için güzel düşünülmüş bir detay. Kese kalın bir yapıda, yani koruyucu özelliği de başarılı. Kutuyu elimize aldığımızda Apple'ın AirPods modeline göre bir miktar daha iri. Alt bölümünde Type-C şeklinde bir şarj girişini görüyorsunuz. Yine kutu şarj olurken burada bir led gösterge de bulunuyor. Arka bölümünde ilk eşleştirme yapabilmemiz için bir tuş konumlandırılmış. Şurada da daha rahat bir şekilde açabilmemiz için bir yer bulunuyor. Bu şekilde kapağı kaldırdığımız zaman şu iç bölümde bir ışık yanıyor. Bu arka düğmeye 5 tane basılı tuttuğumuz zaman bu ışık seri bir şekilde yanıp sönüyor ve kulaklıklar telefon ile bulunabilir hale geliyor. Bu şekilde kulaklıkları direkt kapağı kaldırdığımız zaman da direkt anında telefonumuzla eşleşiyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Kutu siyah yapıda olduğu için bu şekilde eğer dikkatli bakarsanız bir miktar parmak izi olabiliyor. Yine çizilmelere de bir miktar müsait. Genelde bu şekilde Apple'ın AirPods modeli de aynı şekilde çiziliyordu. Kulaklıklara yakından baktığımızda tasarım olarak Apple'ın AirPods modeline benziyor. Şu bölümde kızılötesi algılayıcı bulunuyor kulaklıkta. Bir güzel özellik olarak bu şekilde masaya koyduğunuz zaman çoğu modelde çalmaya devam ediyordu. Bunda o şekilde bir durum yok. İlla ki kulağınıza götürmeniz gerekiyor. Şu iç bölümlerde Edifier logolarını görüyorsunuz. Kulaklıklar bir miktar iri Apple'ın AirPods modeline göre. Bu şekilde burası silindirik gibi gözükse de şöyle çok dikkat ettiğinizde şu şekilde uzunlamasına bir tasarım bulunuyor bu şekilde ileriye doğru. Şöyle görebildiğiniz gibi tasarım olarak Apple'ın AirPods modelinden az daha iri bir kulaklık. Hem boy olarak hem de kulağa gelen kısım olarak. Bu üst kapak rahat bir şekilde bu şekilde açılıyor ve bu şekilde yapıldığı zaman düşmüyor ve kapağın malzeme kalitesi oldukça güzel yapılmış. Şu arka bölümünde hatta metal gibi bir hissiyatı var arka kapağın bu kısmında. Yani kutu olarak biraz iri gibi dursa da şu şekilde bakıldığı zaman çok da iri değil aslında. Yani aralarındaki boyut farkı çok aşırı derecede değil. Kutunun kablosuz şarj özelliği de bulunuyor. Kulaklığın bir kısaca teknik özelliklerine baktığımızda 13 mm'lik bir driver kullanılmış bu kulaklıkta. Sony'nin geliştirdiği Bluetooth ses kodek desteği olarak LDHC bir ses kodek desteği bulunuyor. IP54 sertifikası bulunuyor ve yağmur sıçramasına karşı ve tere karşı bu kulaklıkta dayanıklı. Kulaklıklarda 50'şer mAh, şarj kutusunda 500 mAh'lik bir kapasite bulunuyor. Kulaklıklar 1,5 saat içerisinde şarj oluyorlar. Kutu da 2 saat içerisinde şarj oluyor. Kulaklıkları son ses seviyesine alarak yaptığım testte burada gördüğünüz sürede kulaklıkları kullanabildim. Fabrika verilerinin verdiği sürede 4 saat, kutuyla beraber kulaklıkları da 24 saat boyunca kullanabiliyoruz. Kulaklıklar telefon ile ayrı ayrı haberleşiyor. Yani ikisini de ayrı ayrı olarak kullanabiliyorsunuz. Bu kulaklıkta bir kızılötesi sensör de bulunuyor. Yani kulaklığı kulağımızdan çıkardığımız zaman parçanın durması ve tekrar taktığımız zaman çalışması özelliği gayet stabil bir şekilde bu özellikte çalışıyor. Kulaklığı hem Android bir telefonda hem de iPhone bir telefonda test ettiğim zaman da herhangi bir şekilde sesin gidip gelmesi veya bir parazit gibi bir sorunla karşılaşmadım. Kulaklıkların uç kısmı Apple AirPods modeline göre biraz daha büyük olduğu için kulağın içerisine girdiği zaman çıkma ihtimali veya o güvensizlik hissiyatı biraz daha azaltılmış bu modelde. Bu şekilde kulaklığın sınırlarını epey zorladım ancak herhangi bir şekilde bir düşme gerçekleşmedi kulağımdan. Kulaklığı dokunmatik olarak kontrol ediyoruz ancak ufak dokunmalarımızı algılamıyor. Biraz daha bu şekilde pıt pıt diye vurmanız gerekiyor kulaklığa. Daha önce incelediğim TW200 modelinde de durum bu şekildeydi. Kulaklıkta ilginç bir şekilde sadece iki dokunma özelliği üzerinden kontrol edebiliyoruz. Ancak bunu da burada gördüğünüz gibi uygulaması üzerinden istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Yani tamam güzel olmuş ancak en azından tek dokunma veya uzun süre dokunma veya 3 dokunma özellikleri de eklenseymiş gayet güzel olabilirmiş. Kulaklıkta bir oyun modu da bulunuyor ancak oyun modunu sadece uygulaması üzerinden açabiliyorsunuz. Bu da negatif bir durum olarak değerlendirilebilir. Kulaklıkta dip ses olarak sol kulaklıkta müzik çalmıyorken 3-5 saniye boyunca dip ses tıs olarak bir geliyor. Müzik başladığı zaman bu arka planda kaldığı için bunu hissetmiyorsunuz. Ancak en son kısık seviyede müziği dinlediğiniz zaman, yani o seviyede dinlenmez ancak hani onu o şekilde ben test ettiğimde o cızıltı devam etti. Sesi %10 %15'e aldığınız zaman bu sesi hissetmiyorsunuz. Ancak bu sesi podcast dinlerken özellikle konuşmalar durduğu zaman hissedebiliyorsunuz. Bu sorun sadece benim test ettiğim modelde de olabilir. Bütün modellerde de olabilir. Yani bu durumlar bazen tam kablosuz kulaklıklarda olabiliyor. Hani çok fazla rahatsız edici bir durum değil ancak bazı kişiler bu duruma özellikle önem verdiği için bunu da belirtmek istedim. Ya bir de şöyle bir durum var. Ben günlük kullanımda bunu açıkçası fark etmedim. Sadece genelde bütün kulaklıkların bu dip seslerini test ettiğim için dip ses testi yaparken bunu fark ettim. Yani günlük kullanımda herhangi bir şekilde bu sorunu fark etmedim.
Oğlum dünya pandemiden çıktı. Millet sıkıldı evde. Almanı, İngiliz hepsi buraya çıldırmaya geliyor. Bu fırsat kaçmaz. Bak bu yaz çok çılgın geceler yaşanacak.
Bu kulaklıkta bir oyun modu da bulunuyor. Uygulaması üzerinden bunu açabiliyoruz sadece. Teknik özelliklerinde satış sitesinde veya kullanım kılavuzunda oyun modu olduğu belirtilmemiş. Ben de uygulamayı açana kadar oyun modu olduğunu bilmiyordum. Yaptığım gecikme testinde de oyun modu açıkken ve kapalıyken arasındaki milisaniye olarak farkı görüyorsunuz. Ben de açık ve kapalıyken de oyunlarda açıkçası çok bir farklılık hissedemedim. Yine de oyun modunu yok varsaysak bile çoğu modele göre iyi bir gecikme performansı sunuyor. Video izlerken dudak ile görüntü arasında herhangi bir şekilde bir senkron problemi yok. Evet, kulaklığın uygulaması da bulunuyor burada gördüğünüz gibi. Buradan kulaklığın kontrollerini özelleştirebiliyoruz. Bu şekilde sağa doğru kaydırdığımız zaman burada hazır 4 adet equalizer ayarı bulunuyor. Kendimiz ayrı bir equalizer'larına müdahale edemiyoruz. Yani keşke o kısımda olsaymış. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman burada kulaklığın bize komutlarını veren prompter'ın özelliğini kapatabiliyoruz. Yine burada Kızıl ötesi algılayıcıyı kapatabiliyoruz veya kulaklığı tekrar kulağımıza taktığımız zaman çalmaması seçeneği de bulunuyor, en alttaki seçenek. Bu kapatma özelliği güzel olmuş açıkçası. Burada oyun modu var. Oyun modunu açıp kapatabiliyoruz. Yalnız oyun modunu sadece uygulaması üzerinden açıp kapatabiliyoruz. Herhangi bir şekilde kontroller üzerinde gördüğünüz gibi sağ ve sol olarak oyun modu değiştirilmiyor. Buradan kontrollerini özelleştirebiliyoruz istediğimiz gibi. Ancak sadece çift dokunma bulunuyor. Burada da dokunma hassasiyetini değiştirebiliyoruz. Buradan bağlantı koparma, tekrar bağlanma ve resetleme ayarları bulunuyor. Genel olarak uygulaması bu şekilde, basit bir uygulama. Kutunun şarjını göremiyoruz. Kulaklıkların şarjını bu şekilde takip edebiliyoruz uygulaması üzerinden. Evet, fiyat ve sonuç kısmına geldiğimiz zaman bu kulaklığın yaklaşık olarak 1000 TL'ye yakın, yani 900 TL civarında bir fiyatı bulunuyor. Müzik performansı olarak ilk olarak denediğinizde bile kaliteli bir kaynaktan müzik dinlediğinizi hissedebiliyorsunuz. Özellikle bu kulaklık mikrofon performansıyla öne çıkıyor ve çok gürültülü ortamlarda bile gayet anlaşılır bir şekilde sesinizi karşı tarafa iletebiliyor. Özellikle en iyi mikrofon performansını istiyorum diyen kişilere hitap ediyor diyebilirim. Yani ben bu zamana kadar bundan daha iyi bir mikrofon performansı sunan bir kulaklık görmedim açıkçası. Kulaklığın satın alma linkine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bu modelin de içerisinde bulunduğu 50 farklı kulaklık mikrofon testini izlemek için de yukarıdaki i'ye basabilirsiniz. Yine görüşme açısından başarılı bulduğum modellerin listesine de açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.